Baba ben çıkıyorum.
Bu saatte mi? Hani gece çalışıyordun sen?
Şiftim değişti ya.
Ya var diye desene şuna. Nereden çıktı shift meft? Herkes bir tutturdu İngilizce, Allah Allah.
Tamam ya tamam. Vardiya, nöbet. Sen ne yapıyorsun? Yeni beste mi var?
Uğraşıyorum bir şeylerle.
Bakayım sözlerine.
Daha bitmedi, büyüsünü bozma.
Aman da aman. Büyülü besteler yaparmış benim babam. Desene bu şarkıyla Fareli Köy'ün kavalcısı gibi herkesi peşine takacaksın.
Aferin be. Bak bu güzel şarkı adı olur. Varili Köy'ün kavalcısı.
Kimin kızıyım ben? Hadi kolay gelsin. Çok yorma kendini, tamam mı?
Tamam. Akşama aç gelirsen haber ver.
Ararım.
Vay be. Semih Özşener. Kızın da senin gibi çatlak. Yine neyi unuttun be kızım? Öf be. Bir konsantre olup çalışmak mümkün değil ki. İçeri zorla girmeye kalktığınıza göre bana hakaret etmeden gitmeye niyetiniz yok.
Durum bunu gerektirmeseydi senin evine adım atacağımı ölmeyi tercih ederdim.
Ha. Bu kadar önemli demek konuşacağınız mevzu.
Çok önemli. Senin de memnun olacağından hiç şüphem yok.
Allah Allah. Merak ettim. Buyurun o zaman, kapıda kalmayın. Evet.
Kardeşimin katilinin ayağına geldiğim için kendimden nefret ediyorum.
Hanımefendi, ben 35 senedir kendimden nefret ediyorum. Siz bir dakika etmişsiniz, çok mu?
Derdiniz neyse bir an önce söyleyin, sonra da beni rahat bırakın. Lütfen.
Merak etme. Senin nefes aldığın bu evde bir saniye bile kalmaya tahammülüm yok benim. Hemen konuya gireceğim.
Dinliyorum.
Ne kadar istiyorsun?
Anlayamadım.
Kızını da alıp buradan gitmen için ne kadar istiyorsun? Söyle, hemen yazacağım çekini. Ama kızını da alıp gideceksin bu şehirden. Gerekirse bu ülkeden. Bir daha da oğullarımın da benim de karşıma çıkmayacaksınız.
Her kapıyı açar değil mi? Paranız, banka hesaplarınız. <laughs> Lan zenginlik böyle bir şey işte.
Uzatma. Bir rakam söyle bana. Ne istiyorsan derhal yazacağım.
Ödeyebilecek misin?
Seni de, kızını da bir daha görmemek için her şeyi yaparım.
Lütfen evimden gider misiniz?
Bak, pazarlık yapacak halim yok. Söyle, bitsin bu iş.
Sen beni ne sanıyorsun ha? Satılık mı? Ulan ben bir hata yaptım be. Korkaklığım yüzünden bir hata yaptım. Bu hata yüzünden bir gece bile başımı huzurla yastığa koyamadım. Senin paran bana bu vicdan azabını unutturur mu?
Bana gururlu adam numaraları yapma. Senin ne mal olduğunu gayet iyi biliyorum ben.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey.
Aptallık etme. Al şu parayı, gidin buradan. Yoksa çok kötü olacak.
Lütfen gidin buradan. Bir daha da bu sokaktan bile geçmeyin.
Çok pişman olacaksın.
Nasıl gidiyor Sezen?
İyi, her şey yolunda.
Güzel. Canını sıkan bir şey yok değil mi?
Olmalı mı?
Şu geçen günkü olayı hiç konuşamadık da hani kızın biri...
Biliyorum, kusura bakmayın. Bir daha olmayacak. Yani umarım.
Kim o kız?
Ben de tanımıyorum aslında.
Galiba senin yeni erkek arkadaşının eski kız arkadaşı. Biraz karışıktır bu işler, bilirim.
Keşke herkes sizin kadar anlayışlı olsa.
Yine de dikkat et. Böyle şeylerin müşterilerin önünde olması hiç hoş değil.
Haklısınız. Tekrar özür dilerim.
Pardon. Alo.
Bil bakalım niye aradım?
Taşınacağını söylemek için herhalde.
Yok ya, ne taşınması?
Niye aradın peki?
Seni çok özlediğimi söylemek için.
Yeni bir şey yok yani.
Böyle aramak için bundan daha iyi bir neden olabilir mi?
Ya biraz önce aramıştın zaten. Hem de aynı nedenle.
E bir kere de sen beni ara aynı nedenle.
Bak Zengin Bey, ben burada çalışıyorum. Personelim yani. Benim senin gibi bol vaktim yok.
<laughs>
Öyle her istediğim zaman kaytaramam.
Vaktin olsa arayacaksın yani.
Niye olmasın?
Anlamadım.
Olabilir belki.
Duyamadım ya. Burada çok rüzgar var Sezen. Yani vaktin olsa ararsın öyle mi?
Evet.
Efendim?
Evet.
Ha şöyle ya. <laughs>
Hadi bay bay.
Hala bir şey çıkmadı mı Çiğdemciğim ya?
Aa, uğraşıyorum Tuğrul Bey, uğraşıyorum ama çıkmıyor yani.
Çocuğu görebildin mi peki?
Çıkış saatinde okulun kapısında bekledim. Onur Aksal'ın şoförü geldi aldı ama...
Fotoğraf?
Ya çok çabuk gittiler, çekemedim.
Oho, olmadı ama şimdi.
Tamam.
Ya Onur Aksal'ın bir kızı olduğundan emin miyiz? Tamam, Onur Aksal'ın arabası bir kızı okula getirip götürüyor da belki bir yakını filandır.
Değiliz tabii ki. Öyle bir duyum aldık sadece. Haberi doğrulayın diye uğraşıyoruz değil mi?
Bakın Tuğrul Bey, ben okuldan bilgi almaya çalıştım ama müdür bey öyle bir şey yok dedi.
Ha, var diyecekti sanki. Hademelerle de konuşmadınız mı?
Vallahi ben birini köfteciye götürdüm. Onur Aksal'ın kızı galiba dedi. Ama o kadar.
Bir hademe galiba dedi diye yazamayız çocuklar. Başımızda patlar sonra. Bu haber gerçekse ve de başka bir gazetede patlarsa var ya, iş arayın kendinize, iş.
Elimizden geleni yapıyoruz Tuğrul Bey.
Alo, merhaba canım. Deniz ben, nasılsın? Evet, gerçekten çok uzun zaman oldu.